Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yok maillere bakacağız arkadaşlar. İlk yok mailimiz böyle arkadaşlar, göstereyim size. Böyle arkadaşlar, bence güzel bir yok mail. on dört K kupa. Bunlar var arkadaşlar işte. College, mister B, Edgar falan var. Evet arkadaşlar, bunu yok mailini hemen gösteriyorum. Salih Baba yopmail nokta com. Arkadaşlar şimdi bu yok mailimize girdik. Bakalım nasıl bir yok mail. Gir. Hı. Harry Potter. Aynen arkadaşlar. Böyle Sir Jean Byron var. Bunda Bandita Shelly vardı. Yok. Ama bir hesapmış. Güzel emoji bence bu. Gayet güzel. Arkadaşlar bunun yok mailini ben gösteriyorum size. Bununki Aladdin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diğer yok mailimize girdik. Şöyle hemen tamam arkadaşlar. Bu da böyle Sandy var. College, Spiker, Spiker, Spiker. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bibi çıkarmış arkadaşımız. Frank varmış. İşte bunda ne vardı? Ha, bunda Bandita Shelly. Bir de Pandanita vardı. Aynen. Brock, Retro Brock. Bu yok maili de hemen size gösteriyorum. Bununki Kalle et yok mail. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum. Like atıp abone olun arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu yok maili güzel bence. Bandita Shelly var. Böyle neymiş? Kırmızı ejderha. Unuttum adlarını. Dine Akıncı Bo var arkadaşlar. Böyle göstereyim sizlere. Ben çıktım. Neyse arkadaşlar, Tara var. Bu var. Bu var. Ajan P var. B'nin iki aksesuarla yıldız gücü var. Bunlar var işte arkadaşlar. Bununkini de hemen gösteriyorum. Rakabilet yopmail nokta com girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya on beş like gelirse devamı gelir. Bu hesabımız bence aralarından neredeyse en iyisi diyebilirim. Yani bir tane kostüm var ama olsun. Göstereyim şöyle aşağıdan aşağı. Bu var, güzel. Arkadaşlar Leonardo Carl var.
Sonra başka bir şey yoktu bunda galiba. Aynen. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle. Ozen arkadaşlar. Ozen et yopmail nokta com. Arkadaşlar geldik yine Ali'den hediyeye. Adı Ali'den hediye. Biraz değişik. Ben bakıyoruz. Böyle on üç bin kupa arkadaşlar. Bu yok mailimiz de çok güzel bir yok mail. Bandita Şeli. Retro Brock. Bakalım başka ne var. Kırmızı büyücü Barley. Poco yok. Bu yok. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Göstereyim ben size. Sandy'yi daha yeni çıkarmış arkadaşımız. Hep de bu var ha herkeste. Neyse arkadaşlar ben göstereyim size. Bunun yok maili Kerem Y T nokta com. Arkadaşlar yine oldu. İnternet çekmiyor ya. Neyse. Hı, tamam. Arkadaşlar bu, bu da güzel bir yok mail bence. Hayır ne olmuş? Bu var arkadaşlar. Brawl Pass'lı hesap da var arkadaşlar. Onu göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet şöyle göstereyim ben sizlere. Bu hesap da yani çok da güzel değil ama dokuz bin kupa yaparsınız. iki palet yopmail nokta com arkadaşlar. Arkadaşlar bu yapımız de güzel. Arkadaşlar P U B G videoları isterseniz onu da çekebilirim. Alalım şu neyse gerek yok ama. Ay fullemiş. Hayır ya, hayır ya, çıldıracağım. Neyse arkadaşlar Amber falan var. Girersiniz arkadaşlar, hemen göstereyim size. Girer bakarsınız arkadaşlar. Bu arkadaş çok geliyor herhalde. Arkadaşı bunu yok milli. Aynen öyle. Sıkıntı biraz ama arkadaşlar bir tane yok milimiz kaldı. Bunu da gösteriyorum.
Arkadaşlar bir tane daha yok mailimiz var ama onu da on beş bin, ne on beş bin oğlum, daha on like atmazlar. Neyse arkadaşlar, onu da bir otuz kırk like'da gösteririm arkadaşlar. Vay, defans oyuncusu bul varmış. Güzel bence. Göstereyim size. Ben buna girmemiştim herhalde. Aynen girmemiştim. Bir kere girdim. Hesabı bakmak için o da arkadaşlar Leon'u var. Leon. Leon. Sprout. Vay, Gil Max. Güzel. Şu hesap böyle yani. Bakalım. Kod yumurtaymış. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. otuz, otuz veya kırk like'da Korona laflı hesabı gösteririm. Hatta bir dakika göstereyim size. Arkadaşlar Korona laflı hesabımız da bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bence aralarından en iyi hesap bu. Ay, El Primo var. Arkadaşlar bunu elli like'da gösteririm. Oo, Brock sahilde falan var. Arkadaşlar böyle göstereyim ben size. Girersiniz. Ama şimdi değil. Tabii şimdi değil. Bir elli like atın gösteririm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Korona Raf var. Amber var. Bence gayet güzel bir hesap. Bunu göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.